Beşinci mertebemiz, Nefsi Radiye yani razı olan nefs. Kulun nefsinden ve başına gelen her şeyden hayır ve şer demeden Allah'ın rızasına uygun olarak razı olma halidir. Daima Hakk'a yönelmek suretiyle Allah ile beraber olma şuuruna erişmiş, hikmetine ve hükmüne ram olarak Rabbinden razı ve hoşnut hale gelmiş olan nefstir. Bu mertebeye yükselen kul, kendi iradesinden vazgeçip Hakk'ın iradesinde fani olmuştur. İnsan ancak nefs engelini aştıktan sonra iptila ve meşakkatlere layıkıyla sabır gösterebilecek ve onları verene karşı razı olabilecek bir dirayete erişir. Bunlar maneviyat yolunun cilveleridir. Onun için büyük mükafatlar daima büyük mukavemet, sabır, sebat ve tahammüllerin ardından gelir. Bu mertebedeki müminlerin nazarında hayatın gam ve sururu birdir. Zira dünyaya kalben bağlanmadıkları için hayatın sevinç ve kederleri